Abi çok ilginç bir şey çıkacak da.
Ya nereden buldun bunları?
Allah Allah.
Benimle oyun oynuyorsun Veysel.
Evet.
Bayağı uzaklardaymışım ben yani.
Herkesin bir şey bildiğini sandığı Ne Biliyorsun başlıyor.
Gelsin.
Bız bız.
Bız bız. Aa bız bız neydi lan o?
Bız bız mı?
Evet.
Bız bız mı? Ya nereden buldun bunları? Veysel.
Bız bız. Bız.
Bız bız söyleyeyim.
O biliyorsun.
Bir dakika bakacağım. Yiyecek türü mü?
O cızbız.
<laughs>
Şu şey. Bız bız.
Abi bız bız ne ya? Ben, ben bız bız hiç duymadım.
Ee...
<laughs> Ya Veysel, senin bana söylediğin kelimeler niye böyle bir farklı şeyler çağrıştırıyor sürekli?
Allah Allah. Dur lan bız bız.
Galiba bu hani bazı kelimeler yansıtma yoluyla oluşturuluyor ya. Bu öyle bir kelime galiba.
Hayvanlarla ilgili bir şey olabilir mi?
Ya bız bız mız mız.
Arı, bız bız bız. <laughs> Bız bız.
Bız sesi çıkaran bir şeyin yansıtması.
Keçilerle ilgili bız deriz.
Duygu şeyi mi, bir ruh hali mi?
Evet evet.
Bız.
Ne olabilir bız sesi çıkaran?
Bız bız bız.
Yağda çıkardığı sesten dolayıdır. Hamur atıyordur, kızartıyordur. Bir şey gibi bız bız dersin.
O bagetti abi ya. Dur ya bız bız böyle davulla ilgili bir şeydi ya.
Keçilere böyle bir ifademiz vardır. Biz bızın diyoruz.
Gıcık.
Ve keçiyi ifade eder. Açıkçası bölgesel.
<laughs> Hiç olamaz.
Böyle sanki bir buzun ateşe düştüğü anda çıkarttığı ses. Bız.
Abi çok ilginç bir şey çıkacak da. Bız.
Cız.
O cız mı olur? Doğru, o cız. Cız o daha uygun galiba.
İlginç bir şeyler çıksın, ben de onu arıyorum.
Cızbız desen tamam. Bız bız ne?
Peki keçi sakalı.
Yiyecek bir şey galiba aynı zamanda. Bu Adana taraflarında falan böyle buzun içerisine bir şey katıyorlar, böyle şerbetimsi bir şey yiyorlar.
Bici bici diye bir tatlı var. Gidenler bilir. Şimdi bici bici bir tatlıysa
O bız bız değil miydi?
Dambudu dumbudu çalınan davullarda.
ki yazın böyle serindir, güzel böyle nişastayla buzla.
Bir de iğne gibi bir şey aklıma geldi nedense bız deyince.
Bız bız da böyle bir yemek ismi gibi de gelebiliyor.
İğneyi kendine, bız bızı başkası.
Hani
Ha, bir şey Ramazan davulları.
Ha, aynen.
Benimle oyun oynuyorsun Veysel.
Evet.
Tokmak.
Tokmak. Bir de onun.
İncesi var.
He.
Aa, o da bız bız.
He.
Zaten bız bız bir ses çıkarır.
Sivrisineğin yan yana ısırdığı iki tane yere bız bız denilir falan <laughs> gibi bir şey demesi geliyor, tamam mı? <laughs> Ama bu da değil yani.
Mahir bildi mi?
Tamam hadi biliyorum abi bunu. Şu tokmaktı değil mi? Şu tık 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 hikayesi ha? O ince ince şeyin adı bız bız değil mi? Bız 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 bız.
Ben alacağım aldım zaten. Açıklayayım mı?
Ben.
Bız bız davula sol elle vurulan ince değnek.
İnce işte ha. O incenin adı.
Hmm.
Bayağı uzaklardaymışım ben yani.
Ben aslına bakarsam bunu biliyordum ya.
Onun başka bir adı var.
Onun başka bir adı da var abi.
Ne?
Şu an bilmiyorum da.
Araştır gel o zaman. Bana böyle artist yapma, başka bir adam. Devam ediyoruz.
Evet, edelim.
Ya.
Isındım. Yolla.
Isındın, geliyor. Dubstep.
Dubstep. Hmm.
Dubstep, dubstep.
Severiz. <laughs>
Müzikle alakalı bir şey bu.
Dubstep mi? Oğlum bak. Dubstep.
Dub. Dub neydi ya?
Dub ne bilmiyorum ama.
Step adım demek İngilizce.
Dubstep tam adım adım değil mi? Dubstep. Adım varsa dans vardır abi işin içinde. Dans.
Belli bir ritmi olan,
Yerine göre değişir yani.
Böyle adım adım falan gibi mi? Aşama aşama gibi bir anlamı var acaba? Dub.
Benim de bazı örneklerini e, dinlemekten keyif aldığım.
Bir dans türü mü acaba?
Dans türü mü bilmiyorum da <laughs> içinde bir dans var yani. Dubstep.
Müziğin tınısını değiştirerek yapıyorlar. Birazcık daha böyle işte kirletilmiş seslerle.
hip hop'lara birazcık daha yaklaşan, ritmik bir hali olan, zaman zaman duraklayan gibi.
Ee, breakdance vardır.
Aynen.
Tango vardır, keş vardır.
Dubstep yürümek. <laughs> Ağır aksak yürümek.
Ritmi yüksek olan, coşkusu fazla olan,
Bu Cem'in net bileceği bir şey de.
Bu bir müzik türü.
Bir müzik türü.
Aslında birçok müziğin iç içe girmesiyle gelinen bir noktası gibi düşünebiliriz.
ritmi aniden düşürüp tekrar yükseltebilen elektronik bir müzik, evet.
Var mı başka anlamı vardı da şuraya düşüp bayılayım.
Yok.
Ha.
Her şeyde bir anlam <laughs> çıkarmaya çalışmıyorum şimdi.
Tercih edenler de var, etmeyenler de var. Elektronik altyapılı bası kullanıyor, tizi kullanıyor ve birazcık da böyle distortion, o işte e, o işte adrenalin yükselten kısımları falan da var.
Sever misin? Dinler misin dubstep?
House'dur, trance'tir, işte e, elektronik altyapılı müziklerle beraber şu an çok daha fazla işte e, dinleniyor, yapılıyor. Hatta bununla ilgili partiler falan da yapılıyor.
Hemen açıklıyorum. Dubstep bin dokuz yüz doksanların sonlarında Güney Londra'da ortaya çıkan bir elektronik dans müziği türüdür.
Evet.
Ha, müzik miymiş? Müzik. Oba. Ters köşe. Abi dubstep var mı bu tarz bir müzik şu an? Hangisi mesela dubstep müzik?
Kurguda ben koyacağım.
Koyacaksın mı? Tamam. Kesin beni burada Bobrovski yapacağım bir şey ayarlayacağım değil mi? <laughs>
Yerine göre. Şimdi evde oturup bir dubstep müzik açmam ama işte mesela takılıyorsak, eğleniyorsak falan orada açarım yani.
Güzel gidiyor değil mi?
Evet, evet.
Dubstep.
Bir gün bir pandemiden sonra bir organizasyon yaparız. <laughs>
Aynen.